Word belgenizde kullandığınız e, projede ya da yazdığınız ödevlerde ne kadar sözcük kullandığınızı nasıl öğrenirsiniz? Onun çok basit bir yolu var. Şimdi hemen hızlıca bir metin oluşturup e, bunu metin üstünde gösterebiliriz. Evet, bu kullandığım komut e, random metin oluşturma komutudur arkadaşlar. Siz de bu şekilde hızlıca metin oluşturabilirsiniz. Şimdi böyle bir yaklaşık bir sayfalık bir metin oluşturduk. Oluşturduğumuz metinde ne kadar sözcük var? Bunu nereden öğreniyoruz? Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sol altta gördüğü, görüldüğü üzere şurada sayfa bir yazıyor. Yani bir sayfamız var toplamda birebir yazdığı için e, dört yüz yetmiş altı sözcük gözüküyor. Yani şu anda oluşturduğumuz metin dört yüz yetmiş altı sözcükten oluşuyormuş. Peki kaç karakter var? Ne kadar boşluk var? Boşluklu boşluksuz ne kadar karakter var? Bunu öğrenmek için ne yapıyoruz? Sözcük yazan yerin üstüne bir kez tıklıyoruz ve burada sözcük sayısıyla ilgili detaylı bilgiler karşımıza çıkıyor. Kaç sayfamız varmış? Bir sayfamız. Sözcüğümüz dört yüz yetmiş altı, karakterimiz boşluksuz üç bin üç yüz yetmiş altı, boşluklu üç bin sekiz yüz kırk yedi. Yani beş paragraftan oluşuyormuş ve kırk satırdan oluşuyormuş. Yani bu detaylar işinize yararsa bu şekilde de kullanabilirsiniz.